Ben Beaulis'in bu Smooth It rujlarının yapılarını gerçekten çok beğeniyorum. Bende iki rengi vardı. Bir de bu Scarlet. Bunu çok kullandım. Eski videolarımda görmüşsünüzdür. Rengi falan bence muhteşem. Diğer renklerini de aldım. Hadi birlikte deneyelim. 128 Caramel Kiss de bende bayağıdır olan bir renk. Bunu da çok beğeniyorum. Dediğim gibi formülasyonları gerçekten çok başarılı. Böyle Kore kozmetiğini andıran köpük yapıda formülasyonlar. O yüzden bayağı iyi rujlar. Şimdi işte yeni aldıklarımı deneyebiliriz. <laughs> Dudağımdaki 645 rengi. Ay bu çok tatlıymış. Çok tatlı böyle bir pembe. 169 Lovely Kiss rengi. Ben şimdi rujları sürekli sil, uygula, sil, uygula olduğu için bu rujlar da bir tık kalıcı oldukları için ardından bir renk bırakıyorlar. Ben aslında üzerinden böyle kapatıcıyla vesaire geçiyorum ama bunun altında hafif bir pembelik var. Aslında o kadar bir pembe değil bu renk. Şöyle göstereyim. Böyle bir renk aslında. 561 Rosy Mauve rengi bu. Diğerine göre bir tık daha koyu. Çok smooth duruyorlar ya. Bu en koyu renklerden biri 382 Cherry Blossom rengi. Şunu söyleyebilirim. Beaulis'in Smooth It rujlarını Beaulis Fun'ın Sweet Talk rujlarından daha çok beğeniyorum. Özellikle formülasyonlarını ve bundan daha ucuz. Benzer görünseler de Smooth It'ler gerçekten daha smooth'lar. <laughs> Ve dudaklarıma bir süre veda.